Merhaba arkadaşlar, ben Serhat, yanımda Burak var.
Merhaba arkadaşlar.
VS atacağız. Devam.
Hayır hayır. Lan.
Gel lan, kaçma oraya. Lan illa ki bunu mu istiyorsun ya? Hay hay bin Allahu.
Lan abi. Hayır ya.
Kazandım. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir daha atacağım mı?
Ama canın az değil mi? Yapacağım yapacağım.
Tamam dur, videoyu durdurayım. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Doyulmadı. Dur bir dur. Lejyona girdim.
Lan beni niye atmadı lan?
Bakarız.
Ezo Ezo. Ezo. Ne oldu Ezo bebe? Oha alıyor.
Arkadaşlar gördünüz nereden nereye aldım.
Abi nasıl ya?
Gördünüz nereden nereye aldım.
Ama onu nasıl aldın ya?
Bunu da yapsana böyle. Seninki gibi. Onunki gibi. Hadi.
Bir adam sana can basıyor.
Legend.
Ya, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, Ranger devam ediyor videomuz. Hadi.
Bir dakika ben de basayım.
Hassaslık bas. Ya of.
Oha bana pusu he.
Arkadaşlar şu ses için özür dilerim ama kardeşim ne yapabileceğim.
Abi ya.
Kazandım. Evet, bir vs daha.
Videoda mıyız?
Ha, videodayız. Oldu. Ah, ilk defa kaybettim.
Ha. La seni alıyorum lan çok.
Ay be. Bakın. Neyse hadi düelloya devam ediyoruz.
Benim yapacağım.
Hadi bakalım.
Aman.
Oha Zoya bak.
Ha, uyku at anca işin o olur.
E şimdi gerçekten ama.
Ben havadaki VS'den bir şey anlamıyorum ki. Neyse seyirciler bari videoyu görsün.
Oo Ezo. İlk defa.
Kazandım.
İlk defa aldın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu yenmek çok kolay. Kendisi tam bir ezici.
İlk defa aldın lan, yalan atma.
Kaan videoyu kapatayım mı?
Bak.
Ha, neyse arkadaşlar bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Burak ve Serhat iyi günler diler.